Evet, şimdi de TMAK Gıda Makineleri Anonim Şirketi firmasının önündeyiz. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Güney Bey. Biraz bize firmanızdan bahsedebilir miyiz? Kaç yaşında?
Firmamız bu sene 20. yılını kutluyor. Türkiye'nin lider gıda makineleri üretici firmalarından biriyiz. Özellikle uzmanlaştığımız alan kurabiye ve bisküvi makineleri. Dünyanın 72 ülkesine ihracat yapan bir firmayız. Dünyada da globalde de yaklaşık %20'lik bir pazar payına sahibiz.
Peki fuarımızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Özellikle pandeminin son birkaç yılda yarattığı olumsuz bir etki vardı. Mesela en açık konuşacağım, geçen seneye nazaran bile çok çok daha etkili olmuş. Pandeminin olumsuz etkilerini azaltmak adına bu tarz fuarları önemli görüyoruz biz firma olarak. Bu sene de oldukça beğendik. Katılımcı sayısı yüksek, çok kalabalık. Katılımcılar geçen senelere göre daha ilgili. Açıkçası bizi memnun edecek gibi duruyor.
Yani fuardan memnun kaldınız. Peki işbirliği konusunda neler söylersiniz? Bağlantılar gerçekleşmeye başladı mı?
Yani aslına bakarsanız özellikle Arap pazarı bizim için çok önemli bir pazar. Bayilerimizin olmadığı birkaç ülke vardı. Bugün de şans eseri o bayiliklerimizin olmadığı birkaç ülkeden birkaç al satçı dediğimiz, distribütör dediğimiz insanlarla karşılaşma fırsatımız oldu. Tabii ki uzun vadede netleşecek şeyler ama şimdilik bir ışık verdi diyebilirim.
Peki seneye yine katılım olacak mı?
Yani beklentilerimizin biraz üstünde. Geçen seneler bizi pandemi biraz korkutmuştu. Ama umarım çok büyük bir aksilik olmazsa katılacağız.
Evet, son olarak fuarımızla ilgili neler söylersiniz?
Çok beğendim. Özellikle operasyon yapan bütün organizasyon firmasına teşekkür ederim. Katılımcı çeşitliliği, katılımcıların ciddiyeti bizim için önemli. Yani bizim için önemli olan sayıdan çok nitelik oluyor tabii ki. Ama daha bu sene çok daha nitelikli müşteriler gördük. Umarım başarılarınız devam eder.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok sağ olun, teşekkürler. Çok sağ olun.